Evet arkadaşlar merhaba. Üçüncü A Y T denememizle beraber sizlerle beraberiz. Bugün yine bir tane A Y T denememizi e, çözeceğiz. Tabii deneme çözümünün avantajlarını hep bahsediyoruz. Geniş bir perspektiften soru görmek tabii ki çok büyük bir avantaj. Hazırsanız hadi gelin sorularımıza geçelim. Soru kökümüz diyor ki buna göre soluk borusu ve bronşlarda bulunan kıkırdak yapılarının temel işlevi aşağıdakilerden hangisidir? Okuduk. Ağız ya da burunla akciğerlere alınan hava alveollere ulaşıncaya kadar soluk borusu bronş ve bronşluklardan geçer. Bronşiyol de denir buna. Yazalım. Bronşiyol. Bronşlar ve soluk borusu C şeklinde kıkırdak yapılara sahiptir. Bundan zaten bahsetmiştik. Ee, hatta bunun yanı sıra şeyin de sahip olduğunu söyleyebiliyoruz. Bazı bronşiyol türlerinin de aynı C kıkırdağa sahip olduğunu söyleyebiliyorduk. Ee, bu durumun sebebi çok temel sebep, zaten soruda onu soruyor. Bu solunum sistemi komple açık kalmak zorunda olduğu için, sürekli açık kalmak zorunda olduğu için bu böyle bir adaptasyonumuz vardı. Yani havanın geçtiği boruları açık tutmayı seve seve alırım. Gaz alışverişi yapan yüzey alanını arttırmak maalesef. Solunumla kaybedilen su miktarını azaltmak. Bu yani bunları yarayabilecek bir adaptasyon değil. Dediğimiz gibi doğrudan zaten buna e, odaklı. Pozitif basınç akciğerlere <laughs> hava pompalama. Bu nasıl olurdu arkadaşlar biliyor musunuz? Böyle dışarıdan sanki bir balonu şeklinde içimize alsak nefesimizi, bu olabilir. Tabii ki değil. Düz kasları tutunabilecekleri esnek yüzeyler oluşturma keza değil. O yüzden cevabım Adana. Zaten bu mantığın bu olduğunu biliyoruz. Ee, bazı soru bankalarında belki görürsünüz ama dediğimiz gibi C kıkırdak yapısı ve soluk borusunda, bronşlarda, aynı zamanda bronşiyollerde de bulunur. Peki geçtik. İlk sorumuz böyleydi. İkinci soru. Kalın bağırsakta olaylarından hangileri gerçekleşir diye sordu. Ee, su ve minerallerin emilmesi tabii ki kalın bağırsakta gerçekleşir. Kalın bağırsak bizim sindirim sistemimizin e, son kısmıdır. İşte anüsle beraber artık e, dışkının atıldığı bölüme doğru da gider. Su ve minerallerin emilmesi çok doğrudur. Çünkü zaten suyu da mineralleri de vücudumuza tutmamız lazım. Bu bizim üretebildiğimiz bir şey değil. Su tabii ki büyük oranda öyle. Dışarıdan almamız tabii ki majör kısmı. Anladık. Çeşitli vitaminlerin emilmesi. Çeşitli vitamin emilmesini de alabilirim. B ve K vitamini gibi şey üreten bakterileri de bunu da alırım. Salgılanan hormonlarla mide aktivitesinin <laughs> düzenlenmesi de asla doğru değil. Çünkü zaten mide çok yukarıda kaldı. Duodenum oldu, ileum, jejunum oldu. Hani ince bağırsak geçti, kalın bağırsak geçti, zaten yukarıda kaldı. O yüzden bir etkisini göremem arkadaşlar. Burada kalın bağırsağın sindirimde bir aktivitesine sahip olmamasına rağmen dediğim gibi emilim aktivitelerine çok çok aktiftir ve bizim için bu gayet önemli bir cümle. Peki ikinci sorumuz da bu şekildeydi. Devam edelim. Erkek üreme sistemi ile alakalı bazı hücreler ve yapılar şunlardır. Bu hücrede yapılar hangisinde küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır?
Küçükten büyüğe doğru soruyor. Yani iç içe geçen işte matruşka mantığıyla düşünebiliriz. Bunu sorulduğu zaman zaten biz belki cevabı direkt biliyoruz ama ben hep söylüyorum. Önemli olan yorumsal yaklaşım. Bir hücrenin hücrenin zaten herhangi başka bir şeyden daha büyük olma ihtimali yok başka bir yapıdan. O yüzden en küçük yapımız zaten hücreymiş. Sertoli hücresi dediğimiz benim için görevli yapılardan bir tanesi. E tabii ki ben en büyük yapımında testis olduğunu biliyorum. Ee, en büyük yapımın testis olduğunu biliyorum. Testis, daha önceki denemelerimizde söylediğimiz skrotum içerisinde yer alan ve e, sperm üretimini sağlayan yapıdır. Hatta vücudun dışında e, bulunur bu skrotumda. Seminifer tübülerde testislerin yapısında bulunan e, ara yapı olarak söyleyebiliriz. Demek ki Sertoli hücresi, e, seminifer tüpler ve testisler olarak sıralayabiliyormuşuz arkadaşlar. Dördüncü soru. Açıklanan kavramlarla hangisi doğru eşleştirilmiştir? Çok güzel bir soru. Bakalım. İnsan vücudunun savunma sistemiyle ilişkili bazı kavramlara ait açıklamalar şunlardır. bir. Vücudun bağışıklık sistemini harekete geçiren yabancı organizmalara ait moleküller. Çok güzel. Şimdi ben buradaki bu yabancı organizmalara ait moleküllerin adının antijen olduğunu biliyorum. Tabii bu sadece yabancı moleküller için kullanılan bir kavram değil. Biz çok iyi biliyoruz ki kan hücrelerimiz, yani kan işte al yuvarlarımızdan salgılanan bizim A hücresi, A kan grubu, B kan grubu veya sıfır kan grubu olmamızı sağlayan bu üçlü, üçünü sağlayan şeylere de antijen diyorduk. Yani antijen aslında beni tanı diyen bir kol gibi düşünebilirsiniz. Beni tanı, işte ben hani buyum anlamına gelir. Ve tabii ki dışarıdan giren e, yabancı patojen dediğimiz canlılar, patojeni de yazalım. Patojen hastalık yapıcı bakteri veya virüsler için kullanılan genel kelimedir patojen. Böyle. Patojen. Ee, bunların da antijen sunumu olur. İkinci öncül, savunma sisteminin yabancı molekülleri etkisiz hale getirmek üzere ürettiği protein yapılı savunma amaçları. Bu zaten müthiş bir e, tanım olmuş. Tam olarak antikoru tanımlar. Antikorlar antijenleri tanıyarak o, e, o antijeni sunan patojen canlının işte bakteri ya da virüs her neyse onun aktifsiz, e, inaktif olmasını, yani e, etkinliğinin ortadan kalkmasına yol açar. O yüzden antikordur. Vücudun kalıtsal yapısına uymayan yabancı maddelere karşı geliştirdiği savunma yeteneği zaten bağışıklık olarak adlandırılır. Biz bağışıklığı pasif bağışıklık ve aktif bağışıklık olarak, olarak ikiye ayırırız. Bunların çeşitli seçenekleri vardır. İşte aşılar, serumlar vesaire. Bu tarz bir konu anlatımı oluyordu. Bağışıklığın temel amacı tabii ki vücudumuza dışarıdan giren e, canlıların etkinliklerini gösterememeleri ve bize zarar verememeleri. Dördüncü sorumuzun cevabı da bu şekilde Adana'ydı. Devam edelim. Bir sinir sistemi sorumuz var. Tabii bu nöron fizyolojisinin ilk kısmından gelen bir soru. Hocam bu soruyu görünce nasıl anlıyoruz direkt? Ya zaten şekilden belli neyin ne olacağı. Sinir sistemini biz ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. İlk kısım nöron fizyolojisi, ikinci kısımda bu beyin ve işte e, omuriliğin vesaire özellikleri, görevleri tam yapılarını ifade eden kısım. Sağ tarafta bir Şekil var. Soru kökümü okuyorum. Şekilde insan sinir sisteminde işlev gösteren çok kutuplu, çok kutuplu önemli bir motor nöron, motor nöron kısmı önemli. Bunların hepsini açıklayacağız. Nörona ait bölümler X, Y, Z harfleriyle gösterilmiştir. Şimdi burada motor nöron dediğim şey benim e, duyu nöronumdan sonra ara nöronumdan da sonra etkinlik gösterebilecek olan, yani atıyorum işte efektör organı, kası ya da bir endokrin bezi etkileyecek nörondur. Anlaştık hocam. Peki X, Y, Z'lerden hangisi doğru şekilde eşleştirilmiştir? Şimdi Z'lerin hücre gövdesinin dışında bulunduğu ve çıkıntı olduğunu görüyoruz. Demek ki Z'ler bana ben dendritim diye bağırıyor mu? Ben dendritim. Peki. Şık eleme tekniğimizi yapalım. Z'lerde dendrit aradım. Zaten <laughs> bir tane e, şıkkım kalıyor. Devam edelim. X dediğimiz kısım burada miyelin kılıftır. Miyelin kılıf dediğimiz şey sinir hücrelerinin iletiminin daha hızlı gerçekleşmesi için sahip olduğumuz e, adaptasyonlardan bir tanesidir. Bu lipid yapılı miyelin sanki e, bir elektrik kablosunun etrafında yalıtım e, şeyi döşemişiz gibi, yalıtım kablosu döşemişiz gibi görev alır. E, burada bahsettiğimiz şey de budur. Yani miyelin dediğim gibi daha verimli şekilde sağlar. Bu Schwann hücresi diye bir şey var şıklarda. Onu da konuşalım. Merkezi sinir sisteminde miyelin dediğimiz madde oligodendrosit hücreler tarafından üretilirken Schwann hücreleri ise çevresel sinir sistemi, periferik sinir sistemindeki miyelin kılıfları üretir. Burada Y'deki artı eksi gördüğümüz atlamalı iletimin olduğu yer Ranvier boğumdur. Yazalım Ranvier boğum. Ranvier boğumdur ve buradaki Ranvier boğumdan kastettiğim şey de şu. E, atlamalı iletim gerçekleşmesinin şöyle bir avantajı vardır arkadaşlar. Nöronlarda ilerlerken ne kadar az şey yapılırsa, ne kadar az yer atlanırsa o kadar optimum oluyor diye bir şey söyleyemiyoruz. Yani bir optimumluk aramamız lazım. Ranvier boğum sayısıyla şeyin bir korelasyonu olması lazım. Ee, dediğim gibi sayı ve iletim miktarının. O yüzden buralarda elektriksel uyarı atlayarak gerçekleşir. Ranvier boğumdur cevabım Denizli. Anlaştık. Beşinci soru Denizli. Devam ettim. Ökaryotik hücrelerde solunum tepkilerinde glikoz yıkımı çok önemli. Glikoliz glikozdan iki adet piruvik asit oluşturduğumuz iki tane. Tabii ikinin orasında şey yaparsam çok komik olur. İki tane piruvik asit oluşturduğumuz yapıdır. Ee, bu reaksiyonu ben glikoliz diyorum. Glikoliz tüm canlılıkta ortak olarak gerçekleşen bir reaksiyondur. Glikoliz çok önemlidir. Yani en basit bakteriden bize kadar herkes aynı şekilde gerçekleşir. Burada kastettiğimiz olay da şudur. E, glikoliz glikozdan işte piruvik asit oluşumu ve enerji eldesini sağlayan ilk kısımdır. İnsanlarda ve diğer işte çoğu ökaryot canlıda mitokondride gerçekleştirir solunumun geri kalan kısmı. Ama glikoz yıkımı dediği e, glikoliz tepkimesi her zaman ve her zaman sitoplazmada gerçekleşir. Dikkat etmemiz gereken sorulardan bir tanesi. Umarım anlamışızdır. Glikoliz evrimsel olarak aynı olan bir tepkimedir ve her zaman sitoplazmada gerçekleşir. Bir fotosentez verim sorum varmış gibi duruyor. Önce soru kökünü okudum bu sefer. Buna göre aşağıdakilerden hangisine verilen bitkiler fotosentez hızı bakımından çoktan aza doğru sıralanmıştır? Bildiğimiz üzere arkadaşlar fotosentez tepkimesi ışık enerjisinin soğurulmasıyla beraber açığa çıkarılan elektronların indirgenmesi, yani ileride N A D P'yi indirgemesi ve işin sonunda bir besin üretmesi dediğimiz reaksiyondur. Tabii ki emilen e, ışık, ışığın özellikleri, ışık miktarı önemli benim için. Burada şöyle bir durum var. Siz eğer bir şeyin üzerine ışık gönderirseniz birkaç tane durum olabilir. Bir, bu ışık gönderdiğiniz ışık elim tarafından soğurulabilir. İki, gelen ışık geri gidebilir. Üç, gelen ışık geçip devam edebilir. O yüzden biz fotosentezde şunu çok isteriz, emilmesini isteriz. Ki ben o enerjiyi absorbe edebileyim. Metni okudum yukarıdaki. Bitkiler görünür ışığın farklı dalga boylarında fotosentez yapabilir. Ancak farklı dalga boyları için en yüksek fotosentez hızı farklıdır. Süper. Diğer koşulların aynı ve sabit olduğu bir ortamda üç bitki şekilde gösteren dalga boyundaki ışıklarla aydınlatılmıştır. Hangisi çoktan aza doğru sıralanmıştır diyor. Güzel. Başlayalım. İlk olarak klorofillerimizin, yazıyorum klorofil. Klorofillerimizin yeşil renkli olduğunu ben biliyorum. Demek ki ben bunun üzerine yeşil veya yeşil benzeri bir şey attığım zaman o yansıyacak. Yani soğurulmayacak. Soğurulması için kontrastlı yakalamamız gerekir. Mesela işte siyah e, gibi şeyler olması gerekir. O zaman yeşil gönderdiğimde bu en az olacak. Çoktan aza doğru sıralıyorsam üçü sona alayım. Peki. Şimdi kırmızı ve sarı. E, sarı tabii ki yeşil ışığa çok daha yakın bir renk. Demek ki sarı e, da da az olacak. En çok kırmızı ışıkta olacak. Hatta biz e, merak edenler için söyleyeyim. Burada kırmızı ve turuncu ışıkların belli dalga boylarına birleşmesiyle gönderilen bir ışığın en yüksek verimli fotosenteze ulaştığını söylüyoruz. Anlaştık. yedinci sorumuzun cevabı da A şıkkıydı. Devam ettik. sekiz. Komünitelerde özel durumların nedeniyle bazı türler baskın, bazı türler gösterge, bazı türler istilacı tür olur. Gösterge, istilacı tür. Bunları daha önce konuşmuştuk. Tekrar bakalım. İstilacı tür demek adaptasyon yeteneği, yani toler- toleransı çok yüksek olan, girdiği şeyde, girdiği ortamda rakibi olmadığı için hızlı şekilde üreyip kontrolü eline alınan ve ekosisteme zarar veren türdür. Gösterge tür dediğimiz şey o ekosistemin neyden nasıl etkilendiğini en şekil, en kolay şekilde görebildiğimiz az tolerans, yani düşük toleranslı olan canlıdır. Baskın tür dediğimiz şey ise adet olarak, canlı sayısı olarak ve biyokütle olarak fazla olan türdür. Anlaştık. Bir de kilit taşı vardı bunların yanı sıra. Kilit taşını da yazalım. Kilit taşı dediğimiz tür de e, şu anlama geliyor kilit taşı. Bizim ekosistemimiz için çok kritik, sayı olarak çok fazla olmasa da niş olarak, ekolojik görev olarak çok önemli olan türdür. Şıklara inelim. Komünitede en bol bulunan ya da toplamda en yüksek biyokütle olan şeye baskın tür denir. Yukarıda söylediğim tanımın aynısı. Buna biz baskın tür deriz. B. Baskın türler komünitedeki su ve mineral gibi sınırlı kaynakları kullanmada diğer türlere göre daha üstündür. Yani şimdi düşünüyorum.
Daha üstündür derken daha fazla birey var. Muhtemelen olacak. İfademiz belki bir tık havada kalmış olabilir. Şöyle bir tikli soru işareti. Ekolojik toleransı düşük olması nedeniyle çevresel değişimlerden en kolay etkilenen türlere gösterge tür denir. Arkadaşlar bakın bu çok önemli bir kavram. Paraf Yayınları Akademi, Paraf Akademi olarak biz yani Paraf Yayınları kullanıyoruz. Bu her yayında çok sık göremeyeceğiniz bir kavram. Gösterge tür çok önemlidir ve kitabi tanımı budur. D şıkkı. Gösterge türler kilit taşı türler gibi sayıca çok olmasalar da ekolojik rolleri bakımından komünitelerin devamlılığını sağlarlar. Şimdi bir kere kilit taşı türlerin de zaten sayısının çok olduğunu ben söylemiyorum ki. Ve ekolojik rolü açısından çok önemli olanın zaten kilit taşı olduğunu biliyorum. Yani bu öncül içinde iki farklı yanlış bilgi barındırıyor. Ben ikisinin doğru olmadığını biliyorum. Peki E şıkkına bakalım. Bir bölgeye değişik yollarla gelip yerleşen istilacı türler doğal düşmanları olmadığı bu ortamda hızla üreyerek komünitenin yapısını bozabilirler. Bu bizim çok sık e, kullandığımız bir yapı haline geldi. Evet, yani istilacı türler ki müfredatın da çok önemli, e, çok sevdiği noktalardan bir tanesi. Tam olarak tanımı budur. Komünitenin yapısını bozar. Çünkü bir anda olmaması gereken bir canlı orada daha önce olmayan bir canlıdan bin adet, iki bin adet geldiğini düşün ya da binlerce, yani istila edecek kadar. O yüzden cevabım Denizli'dir. Gösterge türlerin ne sayısının çok olduğunu söylerim, ne kilit taşı türlerin sayısının çok olduğunu söylerim. Geçtik. Dokuzuncu soru. Küme sorusu gibi olmuş aslında. Dokuzuncu sınıf kümeler gibi olmuş ama bakalım. Komşu ekosistemler ilişkili oldukları ekoton bölgesi şekille temsil edecek olursa aşağıdaki gösterimlerden hangisi doğru olur? Çok güzel. Ekoton dediğimiz kısım arkadaşlar iki farklı ekosistemin komşu ekosisteminin kesişim bölgesidir. Tamam hocam biz anladık cevabı, artık uzatma. Evet, Adana olduğu çok net şekilde, bariz şekilde gözüküyor. Hangileri yapılabilir diye sordum. Soru kökündeyim. Soru kökünü hallettim. Aşağıdaki bitkinin üremesi sırasında gerçekleşen X ve Y olayları şematize edilmiş. Peki. Şimdi buradaki polenlerde şöyle bir durum söz konusu. Ben X canlısının hermafrodit, yani tam çiçek, yani erselik çiçek olduğunu, son kelime çok önemli, her yerde karşımıza çıkmayabilir. Erselik çiçek olduğunu anlıyorum. Peki bu ne demek? İşin sonunda bu arkadaş kendini dölleyecek. Peki bu eşeysiz üreme midir? Hayır. Bu eşeysiz üreme demek değildir. Yine mayoz bölünmenin sonucunda eşleşmeler oluyorsa bu eşeyli üreme demektir. Diğer tarafta ne olmuş? Ben görüyorum iki farklı aynı tür de olsa iki farklı canlı arasında tozlaşma olmuş. Birinden çıkan polenler diğer tarafın e, şeyinde, dişilik borusunun tepesinde tutulmuşlar. Bu olay zaten bizim polinasyon, polinasyon dediğimiz tozlaşma olayıdır, yazalım. Tozlaşma. Şeyin arası biraz açık oldu. Ve aynı zamanda çapraz tozlaşmadır. Doğrudur. Y sonucu oluşan yavrular ata bireylere daha fazla benzerler. Hayır arkadaşlar, burada kendi dölleme yapmamamızın sebebi zaten Benim genetik çeşitlilik üretmek istemem. Çünkü genetik çeşitlilik ne kadar fazla olursa, yani mayoz bölünmenin e, temelini oluşturup genetik çeşitlilik ve şeyli üreme ne kadar fazla olursa değişen çevre koşullarına o kadar iyi şekilde adapte olabilirim. Bu mitoz mayoz ayrımında da değindiğimiz noktalardan biriydi. O yüzden ata bireylere daha fazla benzeyen yavrular X'in kendi kendini döllediği olayda gerçekleşir. Cevabım o yüzden B şıkkıdır. Çok güzel bir soru olmuş yine. Geçtim. Aşağıdaki bitkisel yapılardan hangisi kapalı tohumlarda bulunduğu halde açık tohumlarda bulunmaz? Çok önemli. Kapalı tohumların daha gelişmiş bir yapı olduğunu biliyoruz. Burada iki tane önemli kavram var arkadaşlar. Bir tanesi meyvedir. Kapalı tohumlara özgü olup kapalı açık tohumlarda olmayan, diğeri de çiçektir. Çiçek bildiğiniz üzere yine üreme başarısını arttıran yapılardan bir tanesidir. Meyve de keza aynı şekilde. O yüzden cevabımın meyve olduğunu görüyorum. Ksilem, diğer bir deyişle odun borusu. Minerallerin ve suyun taşındığı yapıdır. Gelişmiş bitkilerin hepsinde zaten bulunur. Floem, fotosentez ürünlerinin sakkaroz yani indirgenmiş olmayan, indirgenmemiş şeker şeklinde taşındığı yapıdır. Soymuk borusudur diğer adı. Herkeste bulunur. Yaprak zaten bulunmak zorunda. Stoma, gaz alışverişi yapılan, e, hava işte şartları normal olduğunda karbondioksit girişini veya H iki O çıkışını sağlayan yapıdır. Tabii ki ortak bulunur. Meyve sadece kapalı tohumlarda bulunur. Tıpkı çiçek gibi. Anlaştık. Rahat bir soruydu, bilgi sorusuydu. on ikinci sorudayız. Kökün yer çekimine yönelmesi. Pozitif gravitotropizma. Upsi. Bu zaten gravity dediğimiz şey yer çekimi. Bunları anlayabiliriz. Tropizma bir hareket çeşididir. Nasti ve tropizm hareketli olarak biz hareketleri ikiye ayırırız millet. Tropizm hareketleri yönü olan hareketler. Yani pozitif veya negatif, sola ya da sağa giden. Yani fizikteki işte vektörel skaler muhabbetini düşünebiliriz. Nasti hareketleri ise tek bir reaksiyon vardır. İşte küstüm atı dokunursun kapanır gibi. Ee, o yüzden bunu soruyor. Burada yönelme hareketlerinin çok büyük kısmının asimetrik oksin dağılmasıyla alakalı olduğunu unutmamak lazım. Asiye. Asimetrik oksin dağılımı. Oksin dediğimiz şey tabii ki büyümeyi sağlayan önemli e, hormonlarımız. Hatta hormonlarımızın belki en önemlisiydi. Gelişmiş bitkilerde elli farklı çeşit oksin olduğunu söylüyorduk biz. Peki. E, asimetrik oksin dağılımı bir tarafın hücre çeperini daha fazla arttırdığı zaman, mesela buranın daha fazla olduğunu söyleyeyim. Burası bunun üzerine doğru eğiliyor. Fark ettiyseniz dışarıdaki kısım artık daha uzun ve bu oksinle sağlanıyor. Şıklara geldim. Yerçekiminin oksin hormon yapısını bozması. Böyle bir <laughs> durum söz konusu değil. Büyüme bölgelerini farklı miktarlarda üretmesi. Ee, yani büyüme bölgelerinde üretilmesini tam şey yapamadım. İstediğim cevap şurada. Oksinin büyüme bölgelerinde eşit olmayan şekilde dağılması. Asimetrik oksin dağılımı arkadaşlar. Üretilmesinden ziyade dağılmasıyla alakalı olan kısım çok önemli. Kökün az büyüyen bölümde oksinlerin enzimlerle yıkılması zaten hayır. Yerçekiminde oksijen tarafından uyarılan olayları aktive etmesi. Bunlar e, dikkat dağıtma yani odak şaşırtma seçenekleri. Cevabım Ceyhan.
Çok güzeldi yine. Aynı şekilde verimli bir denemeydi. Ee, bu denemeleri çözerken farklı sorular görmemizin avantajını gittikçe daha iyi şekilde hissedeceğiz zaten. Çok teşekkürler bu denemede beraber olduğumuz için. Sonraki denemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Size çok iyi çalışmalar.